Hiç öyle bir an yaşadınız mı? İçinizdeki öfkeyi, kaygıyı ya da üzüntüyü ne yaparsanız yapın susturamadığınız. Mesela iş yerinde patronunuz sizi haksız yere azarladı, eve geldiniz, hala içiniz kaynıyor. Ya da sevgilinizle tartıştınız, gece yatağa giriyorsunuz ama o iç ses susmuyor. İşte tam da bu noktada devreye giren çok basit ama etkili bir yöntem var. Sedona Yöntemi. Duygulara savaş açmadan, onları bastırmadan sadece birkaç dakika içinde içsel huzura yaklaşabilmenizi sağlıyor. Peki nasıl? Sedona Yöntemi nedir? Sedona Yöntemi, 1950'lerde Lester Levenson tarafından geliştirilen bir teknik. Mantığı şu: İnsan olarak duygularımızı bastırmaya, kontrol etmeye ya da onlarla kavga etmeye çalışıyoruz. Ama Sedona bize diyor ki, duygunu yok etmeye çalışma, sadece ona izin ver ve serbest bırak. Yöntem zihinsel bir egzersizden ibaret. Basit sorularla o anki duyguyu fark etmemizi ve ona tutunmayı bırakmamızı sağlıyor. Aslında çok basit 3 adımdan oluşuyor. 1. Duygunun farkına var. 2. Kendine sor. Bu duyguyu serbest bırakabilir miyim? İstiyor muyum? Ve sadece bırak, zorlamadan, bastırmadan. Kulağa basit geliyor, değil mi? İşin güzelliği zaten burada. Zihin bazen bırakmaya hazır olduğunu fark edince yük kendiliğinden çözülüyor. Bilimsel ve psikolojik faydaları. Peki bu yöntem neden işe yarıyor? Psikolojide bilinir ki bastırılan duygular aslında kaybolmaz, bilinçaltında birikir. Bu birikimde stres, kaygı ve hatta psikosomatik yani bedensel rahatsızlıklar olarak karşımıza çıkabilir. Sedona Yöntemi, duyguların doğal akışını engellemeden onları serbest bırakmayı öğretir. Bilimsel araştırmalarda bu yöntemi düzenli uygulayan kişilerin stres düzeylerinin azaldığı, kaygı ve depresyon belirtilerinin hafiflediği görülmüş. Ayrıca odaklanmayı, yaratıcılığı ve karar verme becerisini de güçlendirdiği söyleniyor. Çünkü zihnin enerjisi geçmişin yüklerine değil, şimdiye yöneliyor. Kısa bir uygulama örneği. Şimdi küçük bir deneme yapalım. Diyelim ki içinizde bir kaygı var. Öncelikle o duyguyu hissedin. Ona isim verin. Evet, şu an kaygı var. Sonra kendinize sorun. Bu duyguyu serbest bırakabilir miyim? İstiyor muyum? Ne zaman? Cevap vermek zorunda değilsiniz. Sadece soruyu sorun. Çoğu zaman zihniniz evet ya da şimdi diyecek. Ve o an fark edeceksiniz, içinizdeki sıkışma biraz hafifliyor. İşte yöntem bu kadar basit. Sedona Yöntemi, duygularınızı yok saymak değil, onlarla barış yapmanın bir yolu. Düzenli uygulandığında hayatınızdaki stres ve kaygının nasıl azaldığını görebilirsiniz. Peki siz hiç duygularınızı bastırmadan sadece serbest bırakmayı denediniz mi? Bir dahaki kaygı veya öfke anında bu soruları kendinize sorun ve farkı hissedin. Daha fazla bu tarz teknikleri öğrenmek için abone olmayı unutmayın. Çünkü belki de ihtiyacınız olan şey savaşmak değil, bırakmak.